Merhaba Alicanlar, hoş geldiniz. Burayı izliyorsanız ya adın Alican ya sevgilinin adı Alican ya da çocuk olacak adını Alican koyacaksın da anlamını öğreniyorsun. Hangi amaçla, hangi ikisi için buradasın lütfen yorum yaz. Çok merak ettim. Tabi videomu da beğenmeyi unutma. Alican ismi öncelikle Türkçe kökenli olması çok güzel. Evet, Türkçe kökenli Ali ve Can kelimelerin birleşmesiyle oluşan bir isimdir. Ali kelimesinin anlamı yüce, ulu, yüksek. Can kelimesinin anlamı ise yaşam, ruh ve sevgili anlamlarına gelir. Bunlar ikisini birleşince Alican ismi o halde yüce ruhlu, asil ve sevgili kişi anlamlarına geliyor. Böyle bir nitelik taşıyor bu isim. Alican geleneksel Türk isimlerinden biridir. Genellikle güçlü kişilik, cömertlik ve sevecenlik gibi özellikleri temsil eder. İsmi taşıyan kişilerin özellikleri nasıldır peki? Karakterleri nasıldır? Cesaretleri, liderlik yetenekleri ve sıcakkanlı kişiler olarak bilinirler Alicanlar. Hoş gelmişsiniz kanalıma Alicanlar. Yorumunuzu ve beğeninizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın Alicanlar. İsminiz çünkü çok güzel.